Luna'dan hem pratik hem de lezzetli mi lezzetli bir tarif. Kolay Hindistan cevizli kareler. Malzemelerimiz: dört buçuk yemek kaşığı Luna, bir su bardağı kahverengi şeker, bir adet yumurta, bir su bardağı çekilmiş ceviz içi, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir buçuk su bardağı un, yarım su bardağı kakao, yarım su bardağı hindistan cevizi. Üzeri için yüz altmış gram bitter çikolata, bir su bardağı fındık kreması. Ocağın başındaki yerimizi alıp dört buçuk yemek kaşığı Luna'yı bir tavada eritiyoruz. Ardından bir karıştırma kabına kahverengi şekerlerimizi alıp üzerine de eriyen lunamızı ilave ediyoruz ve güzelce çırpıyoruz. Bir adet yumurtamızı da ekleyip tekrar çırpıyoruz. Sonra bir su bardağı ceviz içini, yarım su bardağı kakaoyu, bir buçuk su bardağı unu, bir paket kabartma tozunu, bir paket vanilyayı ve yarım su bardağı hindistan cevizini de ekleyip iyice karıştırıyoruz. Yoğun bir kıvam alan karışımımızı yirmiye otuz santim boyutlarında bir fırın kabına alıp bir spatula yardımıyla eşit bir şekilde yayıyoruz. Hadi fırına! Önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecelik fırında kekimizi güzelce pişiriyoruz. Sıra geldi üzeri için hazırlayacağımız nefis mi nefis sosa. Bitter çikolatamızı benmari usulü eritiyoruz. Ardından bir su bardağı fındık kremasını eriyen çikolatalarımızla buluşturuyoruz. Hadi sosumuzu kekle buluşturalım. Hazırladığımız sosu fırından çıkarıp soğumaya bıraktığımız keki üzerine gezdiriyoruz. Bir kaşık yardımıyla da üzerini güzelce düzeltip kekimizi iki saat buzdolabında bekletiyoruz. İşte bu. Luna'yla kolay Hindistan cevizli kareler servise hazır. Afiyet olsun.